Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm nitron kombide F06 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kalorifer devresinde bulunan dönüş suyu sıcaklığını kontrol eden sensörü sorun olduğunda bu arıza kodu ekranda görülür. Sensör arızalanmış ya da kablolarda kopmalar meydana gelmiş olabilir. Arızanın giderilmesi için mutlak surette servis yardımı almalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.